Beni eller gibi görme, sen benimsin, ben seninim yar.
Ne? Yar.
Gel seni benden ayırma, gel seni benden ayırma.
Ayırma
Sen benimsin, ben seninim yar.
ben seni.
Kalpten kalbe bir yol vardır, gözünen görünmez sırdır.
Sen kalbe
Kalpten kalbe bir yol vardır, gözünen görünmez sırdır. İkimizin kalbi birdir, İkimizin kalbi birdir. Sen benimsin, ben seninim yar. İkimizin kalbi birdir, İkimizin kalbi birdir. Sen benimsin, ben seninim yar. Yar da hiç bakmıyor bile ya. Söylüyorsun ama yani.
Yar meşgul. Anne bir bakıver be.
Arabanın tepesini göster.
İbrahim Bey. Keyfiniz yerinde mi?
Bugün ben çalışmıyorum. Bugün ben ziyafet yapacağım. Müdür bugün istirahat verdi bana. Aynen ya, öyle bir tarlada kendi pide yiyor, bana ekmek veriyor ya. Salıncakları göster kızım. Tanesi 1 milyardı, sipariş alırız da. Gördüğünüz gibi sallandığımız salıncaklar 1000 TL'ye sipariş alınır. Siparişlerinizi bekliyoruz.
Yenge makas kesmiyor.
<laughs> Evet arkadaşlar, kamelyamızı bitirdik. Eş dost toplandık. Çevik ailesi, geniş aile. Bugün ziyafet var, açılış var. İyi eğlenceler.
Ya baba ya.
Kenarından geçtim. Deren kenarından geçtim.
Sese bak maşallah ya.
Ben bu derde nereden düştüm? Ben bu derde nereden düştüm? Gelemem, gelemem, gelemem.
Teşekkürler.
Sıra sende koçum, hadi.
Bu kader senin şerefine emmoğlu.
Buradan sancakları
Aa, o olmadı bak.
Bu türküyü bir daha çal, yine çal.
Allah.
Karşı dağı duman aldı, buz aldı. Bu genç ömrüm yar yolunda uzadı. <laughs>
Allah. Azallah. Ezan okunuyor.
Hadi ya. Harika oluyor Hilal bak. Görüntüye bak.
Masayı da çek.
İyi yapmışsın, aferin. Reklamımızı yap arada. Bir daracık yerinde yok. Kader neredesin ya? Ya ben bunları tutamıyorum, bunlar bunu bitiriyor. Çabuk gel. Sana bir şey kalmıyor bak.
Evet, kesecek kurdelemiz.
Açlıktan ne diyor diyor.
Kurdele keseceğiz. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün kamelyanın açılışını yapacağız. Hamurumuzu hazırladık gördüğünüz üzere.
Pide.
Burada. Pide, lahmacun, artık ne yaparız bilmiyoruz. Doğaçlama bir şeyler. Niye parmaklıyorsun?
Her yer karanlık, yoksa ben mi görmüyorum? Aman, aman.
Alkış. Allah.
Erken yaptım dedim ama.
Sen gözün yok.
Oh no, oh no, oh no, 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 no.
Allah Allah.
İşte benim Ela gözlüm geliyor. Benim Ela gözlüm <laughs> geliyor.
Benim kanalım var burada ya.
Only.
Böyle daha güzel. Şöyle açarken
Evet.
Only you.
Burada bir bıdık var.
sözler arıyoruz bakalım. Türk sözlerini bulabilirsek. Ela gözlüm. Ela gözlüm ben bu elden gidersem
Nereye yollamışlar anne?
Arka sokaklar gibi oldum ya. Oraya zoomla, buraya zoomla.
zülfü perişanım kal melul melul.
Tahinleri çıkmış, tahin.
Kal melul melul. Bu kadar.
Emre.
Yani bu ikisini sevdik mi yeter ya.
Evet. Hemen hemen yakın çekim. <laughs> Karna Girl. Evet, salıncağımızı beğendin mi?
Salıncak güzelmiş.
10 numara.
Tuttum.
Demin ben ısladım zaten adamı. Hortumdan tutuverdim böyle.
Yapma lan.
Buraya. Ay.
Amca sana bunlar suikast düzenliyor.
Onların sevgili günüyüm ben. Onlar da stres yapamaz. Yapmazlar.
Ama ya çok çok uyanık adamsın. Neyse bir şey demeyeceğim şimdi.
Ben değil mi?
Sen beni anladın değil mi?
Sen anlamam ben ya.
Tamam, mesele yok o zaman.
Sen anlamam ben.
Beni bir tek sen anladın. Sen de yanlış anladın lan.
Yalnız bu ne zor hocam bu.
Söyleme. Sen yok mu sen? Çakal. Sen çirkin.
Sen var ya.
Oynarsın tabii.
Oh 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 yeter.
Ama kırdı kalbimi bak.
Kırmadım, kırmadım.
Yavaş yavaş.
Hadi canım.
Allah hep böyle daim eylesin. Böyle güzel günleri, böyle güzel muhabbeti.
Amin. Kaçma, gel buraya, kaçma. Etler.
Evet.
Hamurlar açılıyor. Fırında neler var? Sen neler izliyorsun hemen?
Onlar ayrı, bunlar ayrı.
Nazar değmez inşallah.
Evet, babaannem etleri çeviriyor.
Eti sevmeyen ama mangalı yapan kadın.
Evet, eti hiç sevmez.
Yiyeceğim bak böyle göreceğim.
Yedin ya, gördük ya az önce. Kimi kandırıyor?
Ben az önce yiyeceğim at yedim.
Mehmet, ver oğlum coşkuyu, suyu aç.
Evet, en güzel günümüz.
Şöyle makasımızı alalım. Evet arkadaşlar, 100 yılın en büyük yatırımını bugün bitirdik ve açılışını yapıyoruz. Yapımcı firma Sevda Çevik ve Hüseyin Çevik, yüklenici firmalar Çevikgiller ve Gündoğangiller, eş dost bugün açılışını yapıyoruz. Değerli basın mensupları da bu arada sizleri de unutmadık. Sağ olun, elinize sağlık.
Kameramanla.
Açılışını yapıyoruz. Ya Allah, bismillah, gel buraya amca. Şöyle bileğimden tutun, herkes
Makas.
Bismillah.
kesmiyor.
Kesmiyor mu? Makas.
Ya Allah, bismillah.
Dur, dur, makas kesmiyor ya.
Hayırlı uğurlu olsun.
Alın para verdik lan.
Ya makas kesmiyor dur.
Alın. Ver kameramanlara verin parayı.
Öyle mi?
Ha getirin alın. Al.
Evet. Makasını keser. Oh maşallah.
Hadi hayırlı olsun.
Al alkış.
İçecek de alalım. Bilal Hanım, içecek koyar mısınız?
Kamera gören bırakanlar var ya.
Akşam güneşi güzel oluyor.
Akşam güneşi aşıyor, yine dertlerim başlıyor. Ufuktaki yüreğimi
Sessiz hele sessiz.
Şimdi gözüküyor.
Evet.
Güneşten yüzün hiç gözükmüyor.
Ben parlıyorum da ondan.
Bu pide senin şerefine amcaoğlu.
şerefine emmoğlu, gel bir daha ye, bir daha ye. Afiyet olsun.
Hilal şey yap. Pideci Naci, pideci Naci. Kalitenin adresi, Kayseri'nin incisi.
Unatan adam.
Pideci Naci.
Hashtag.
Oğlum çarşafı yanlış yere sermişsiniz. Güneş burada yok.
Arkadaşlar kameramanlığı bitiriyorum. Şu anlık yani.
Oklavayla dövecek bizi.
Özgür Bey kaldı. Buyur ablacığım, buyur.
Ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek?
Terkos tanısı da o.
Of.
Abi gör bak ne kadar değer veriyorlar sana.
Gönül
Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek?
Yok yok, öyle bir şey yok. Duymasın Sevda, öyle bir şey yok.
Ahey ahey.
Aldı. Hüseyin Çevik Serdar'dan vaz mı geçti?
Bir sesi duydum.
Gidin gari yok.
Şunu şöyle şuraya koyalım.
Şunu söktürüyor.
Amin.
Amin.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezi etamana ve sekana ve cealena minel müslimin. Nimeti celilullah, bereketi halilullah, şefaat eyle ya Resulallah. Devamımızdan devlet nasibimizi cennet, ölenlere rahmet, kalanlara sağlık, sıhhat ve selamet için. Allah rızası için El Fatiha.
Bir bardak çikolatalı süt, karadutlu çikolatalı yulaf.
Ben içerim.
Kurumasın bunlar.
Ya Allah, git ayarla.
Neden yanıyorsun?
Pideyi fazla yemişim.
Yanıyorum söndürelim bir de.
Ay bunlar
Yanıyor. Ha?
Götür oğlum götür göm.
Bu da İbrahim babam için.
Şeyini
Bu Tolga abim için. Bu da Barlas için.
Yok. Allah Allah.
Önemli konuşuyorlar.
Ayran sevmiyorum.
Kamil Hanım, ilaçlarım.
Efendim. Getireceğim yarın içeride.
Bir zahmet. Bak gidiyorum bak.
Hadi ama.
Nereye?
Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek?
Bu da yemez o.
Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek?
Yarısını şey gidiyor kızım. İbrahim abinin dayı gidiyor.
Ha, iyi o zaman.
Bana ettik.
Onu da koydum.
Diklerin az mı
Bir parça da ben kopardım.
Babama mı?
gelecek?
Ne?
Yandım Allah yandım. Yandırma beni. Bir tomurcuk gülüdüm.
Derin uykularda
Bunun üstüne bir tepsi kapat.
Soldurdu beni.
kaldırma beni.
Allah ulan!
Emre'm sıcak abini
Bunların karnı doyunca.
Çek kızım çek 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 çek.
Ne bu diş?
Biraz dolandır.
Hüseyin Çevik eksik paramı verdi. Hüseyin Çevik arkasına bakmadan gitti.
Yiyeceksin pideyi, vuracaksın insülünü, bakacaksın dalganı.
Vallahi öyle güzel ya.
Vallahi öylesine demiyorum.
Ne oluyor? Bir şeyler yaşanıyor.
Vallahi ya.
Gidelim o zaman gene.
İncirin dibine.
İncirli değil kızım, dede burnuna götür.
Sen öyle koyun babanı da verirsin.
Masaj şeyine döndük şimdi de.
Çay içmek isteyenler parmak kaldırsın ya da ayak kaldırsın.
Çaylar.
Çaylar.
Dere boyunda.
Dere boyu kavaklarda. Açmış yeşil yapraklar.